Skibidi Tuvalet evreninin en güçlüsü sizce kim olabilir? Belki de Titan T V Man diyorsunuz ama hayır hayır hayır, kesinlikle o değil. İşte o geliyor, Titan Clock Man. Skibidi Toilet'in çoklu evreninde Titan Clock Man diye bir karakter var ve bu gerçekten gelmiş geçmiş en güçlü Skibidi Toilet karakteri olabilir. Ve sizinle birlikte Skibidi Toilet'in çoklu evreni, paralel evreni, artık her ne diyorsanız onun bölümlerini izliyoruz. Başladık bakalım, önce sezon biri izleyeceğiz ve sonra da sezon ikisi gelmiş, onları izleyeceğiz. Ne oluyor? Titan Cameraman, Titan Speaker Man burada. Ne oluyor? Oo, uçan Skibidi Tuvaletler geldi. Bu tarz korku tepki videolarında abi için de like'ları, yorumları unutmuyorsunuz. Skibidi Toilet videoları gelsin bile. Lan Skibidi Tuvaletler ne yaptı böyle bir ışın atarak? Titan Cameraman'i resmen yok ettiler. Oo, Titan Speakerman'i de yenebilirler mi? Abi Titan Cameraman son anda kaçtı ama Titan Speakerman o da kaçtı. Skibidi Tuvaletlere bakın. Lan! Lan ne oluyor? Aa, işte o geldi. Titan Clock Man karşınızda, görüyor musunuz? İşte bu Titan Clock Man ve onun özel gücünü gördüğünüzde inanamayacaksınız. Evet, Skibidi Tuvaletlerle onlar savaşacak. Bu da onların başı mı? Şuna bakın. Kafası saat şeklinde ve on ikiye gelince ne olacak? Bir şey ol... Lan! Zaman bozuldu şu an. Ne oluyor? Zamanı durdurdu. Görüyor musunuz? Titan Clockman'in gücü işte bu, zamanı durdurdu. Ve bu sayede istediği her şeyi yapabilir. Hepsini yok edebilir. Kameramenlere yardım ediyorlar. Ve bomba koyuyorlar şu gibi tuvaletlere. Aman Allah'ım. Sizler ne yaşıyorsunuz mutlaka yazın. Bu Titan Clockman'le ilgili ne yapayım istiyorsanız gece üçte falan onunla konuşabilirim yani. Ne oluyor? Ve tekrar zaman normale döndüğünde bütün bombalar patladı. Ananı satayım, gerçekten inanılır gibi değil. İşte bu Titan Clock Man. Şuna bakın, çok havalı değil mi? Sizler ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama şıkıbidi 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 gene geliyorlar ya. Deli olacağım ben bunlarla ya. Bey, psikolojim bozuldu. Titan Clock Man tam ölecekken zamanı durdurdu. Abi şimdi onların belli bir süresi mi var acaba? O süre boyunca mı istediklerini yapabiliyorlar? Oha, gibi tuvalet aldı ve birbirlerini patlatacaklar. Bıraktı ve <laughs> skibidi tuvaletler birbirlerini yok ettiler abi, gördünüz mü? Oha, bu ne? Uçan saat geldi devasa. Aha. Ne oluyor? Abi şu an zaman durduramıyorlar mı? Araçlarına binip gittiler galiba. Abi sadece saat on ikiye geldiğinde mi durdurabiliyorlar acaba? Bu ne lan?
O e, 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 kameraman dans ediyor. Clockman nerede dans ediyor, bu ne? Oo! Clockman'lerin üstüne bakın, inanamıyorum. Çok havalı değil mi lan? Sanki böyle Harry Potter şeyi gibi, Harry Potter evreni gibi. Şato resmen. Bu da ne? Oha! Zamanı bükme güçleriyle bir çiçeği, bir gülü tekrar böyle büyüttüler. Aha, bu ne lan? Kuş da var saatte böyle çıkıp ötüyor. Gerçekten çok değişikler abi. Sizler neler düşünüyorsunuz bu Skibidi Tuvalet'in paralel evren hakkında, çoklu evren hakkında yazıyorlar. Şatonun önüne gelmiş tüm Skibidi Tuvaletler. Eyvah! Ne oluyor? Bakın kameramenler de onlarla birlikte ve saat takıyorlar artık. Ne oluyor lan? Zamanı geri mi alıyorlar? Şu an galiba zamanı geri aldılar. Ne oluyor? T V Woman aşağıdaydı, gördünüz mü? Bu ne lan? Yürüyen Skibidi Tuvalet geldi. İnsan Skibidi Tuvalet. Ve zamanı durdurup <laughs> Oha! İşte bu gerçek Titan Clock Man. Abi şuna bakın, devasa bir Clock Man. Her yeri patlatıyor ve her yerinde saatler var. Ne oluyor? Başka bir Skibidi Tuvalet geldi ve kafasında böyle teçhizatlar kurmuş lan. Titan Clock Man tabii ki onu da yeniyor abi. Oha, bir şey olmadı. Yo, dondu. Skibidi Tuvalet dondu. Ne oluyor lan? Ona yeşil bir şey attı. Skibidi Tuvalet bozuluyor şu an. Ne oluyor lan? Aa, kendi Skibidi Tuvaletlerini öldürüyor. Skibidi Tuvaletlerin paraziti vardı ya. Titan Speakerman, Titan Cameraman'ı ele geçiriyorlardı. Onlar gibi oldu. Oo, Profesör Skibidi Tuvalet geldi lan. Bakalım onu da yenebilecek mi Titan Clock Man? Tabii ki bu soru bu. Şöyle bir yumruğuna bakar. Zamanı durdurup onu yok eder. T V Man'ler satranç oynuyor ve Profesör Skibidi Tuvalet geldi. Ve Titan Clock Man onu... Lan G-Man tuvalet de geldi. Şu an resmen bütün boss tuvaletler Titan Clockman'in etrafında ama onu durduramıyorlar. Titan Clock Man hepsini yani bitiriyor abi, şuna bakın. Yalnız bu biraz zorlayacak gibi sanki abi, zamanı ne zaman durduracaklar ki? Oho, Titan Clock Man yumrukluyor şu an. Ama zamanı ne zaman durdurabiliyor? Şu an durduramıyor galiba. Oo, yumruk yaptı. Clockman sakin dedi.
Ne oluyor? Oho! Profesör gibi tuvaletleri bitiriyor ve her yeri saat yapıp oho, hepsini yok etti lan. İnanılmaz güçlü değil mi? Bu ne lan? Mıknatıs tuvalet geldi. Mıknatıs tuvalet de ne? Evet, paralel evren olduğu için çoklu evren böyle başka başka karakterler görmemiz mümkün. Az önce birinci sezonu izlemiştik. Şimdi ikinci sezonun bölümlerine geçtik. Ohoho! Ne oluyor lan? Clockman ve Hoparlör Man, Speakerman geldi. Saatini gösterdi ve ne oluyor? Artık güçlerini kullanamıyorlar. Zamanı durduramıyorlar. Işın atamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Speakerman. Speakerman onlarla dövüşemiyor. Şuna bakın. Aa, biri yardım etti. Kim? Biz kimiz? Biz bir Clockman'in gözünden mi görüyoruz? Abi Speakerman ve kamerayı çeken artık kimse onun sayesinde yendi gibi tuvaletleri ama lan siyah duman. Clockman şu an işe yaramıyor çünkü mıknatıslı gibi tuvaletler geldi. Şuna bakın. Bu devasa mıknatıs gibi tuvalet sayesinde Clockman'leri yeniyorlar. Gördünüz mü? Clockman'i yok etti. Ve bu silah da işlemiyor. Devasa mıknatıslar. O Titan Clockman geldi. Abi ama mıknatıs onu yenebilir. Arkasında da gibi tuvaletler. Abi işte bu sefer yandılar. Clockman yandı çünkü her yerde mıknatıslar var devasa. Şuna bakın. Abi sizce kim yenecek? Bu gerçekten zor bir soru. Mıknatıs gibi tuvaletler Titan Clockman'e karşı. Bir sonraki bölüme geçtik. Bakalım ne olacak? Devasa bir gibi tuvalet orada ölmüş, işi bitmiş. İşte Titan Clockman mi? Titan mıknatıs gibi tuvalet mi? Ne diyeyim bilmiyorum. Aa, zamanı durdurdu Titan Clockman. Ne oluyor? Bir şeyler olmuş lan. Bir bildirim geldi bize ama ne bildirimi? Titan kameraman bu olan. Abi Titan Clockman'i görüyor musunuz? Arkasından böyle kesici şeyler falan gönderebiliyor. Titan kameraman niye saldırıyor? Neden saldırıyor şu an? Ele mi geçirildi? Titan Clockman zamanı durdurdu ve onun içindeki ooo saati dışarı attı. Ne oluyor? Titan kameraman saldırmaya devam ediyor. Şuna bakın. Ho ho ho. Ne yapacağız şimdi lan? Bu kesici böyle testerelerini gönderdi ama Titan kameraman onları da yeniyor. Titan kameraman da oldukça güçlü şu anda. Ama Titan Clockman kadar tabii ki olamaz. Şuna bakın, yok ediyor onu resmen. Abi gerçekten inanılmaz güçlü. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. Titan Clockman'la ilgili bir şey yapayım mı? Gecenin üçünde onunla konuşayım mı? Evime falan çağırayım mı bilmiyorum. Aa, parazit gibi tuvaleti çıkardı içinden. Ve bu bölümde böyle bitti. Ne, ne oldu lan böyle? Kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Part iki bu da. Titan kameramanı resmen yok etti.
İçinden en son parazit çıkmıştı. Şuna bakın abi, ne kadar da korkunç. Upuzun dili var böyle. Iy, çok iğrenç. Evet, en son içinde onu çıkarmıştı Titan Clock Man. Saati mi bozulmuş lan onun, dumanlar çıkıyor. Oo! Zamanı bükme gücüyle şu anda Titan Cameraman'i eski haline getirdi. Ama saati hasar gördü. Oo! Mıknatıslı profesör gibi tuvalet geldi. Titan Clockman'in işi bitiyor mu şu anda? Hayır. Onu ortalarına aldılar ve şu anda yenecekler. O Titan Clock Man kendine geldi. Oo, Titan Cameraman. Abi yine mi parazitlendi Titan Cameraman? Nasıl oldu bu? Beyni mi yandı şu anda? Lan! Parazit gibi tuvalet ne yapıyor orada? Titan Clockman'i ele geçirirlerse var ya, yani tüm dünyayı yok edebilirler. Çünkü Titan Clockman'in inanılmaz güçleri var. <laughs> Bize ne vurdu lan Skibidi Toilet? Bu neydi? Bu da son bölümü Skibidi Toilet çoklu evrenin. Oo, Skibidi Tuvaletler bir yere tırmanıyor lan, ne oluyor? Aa, kuru kafa Skibidi Toilet. Biz kimiz? Titan Speakerman. Geri döndü, evet. İlk bölümde gördük sadece onu. Kameramenler dans ediyor. Evet, burada Titan Clockman'in üssü. Şatosu. Aa, bizi bıraktı Titan Speakerman. Yeni bölümler hakkında da video gelsin mi? Yine izleyelim mi bu Titan Clockman'in olduğu Skibidi Toilet evrenini? Artık yorumlara yazarsınız, like atarsınız, o size kalmış. Like yorum istemiyorum bile artık, biliyorsunuz. Aa, Clockman'ler burada ve siyah duman geldi. Aa, Clockman'i tedavi edecekler. İnanılmaz, ilk defa böyle bir şey görüyoruz Skibidi Tuvalet'te lan. Aa, bu da başka bir Clockman. Hepsi farklı farklı saatler ve aa! T V Woman ve e, Clock Woman geldi. Oha! T V Woman kayboldu, yakalayamadılar. Bunu iyileştirecekler mi? Abi Clock Woman'ı bile gördük resmen, inanılmaz. Ve Clock Woman Clockman'i iyileştiriyor. Kadınlar ilaç gibi ya, görüyorsunuz değil mi? Bakın özel gücünü görüyor musunuz? Zamanda geriye alıp onu iyileştirdi, eski haline getirdi. Şimdi Skibidi tuvaletler düşünsün O S F C ailesi. Şimdi Skibidi tuvaletler düşünsün. Bizim hareketimizi de yapıyor. Gece üç O S F C hareketi yapıyor. Titan yakalandı diyor. Evet, Titan Clock Man yakalanmıştı en son. Ve onu kurtarma zamanı. Yeni bölümlerde kim bilir bizi neler bekliyor. Eğer isterseniz o bölümleri de izleriz ama bilmiyorum artık, isterseniz izleriz yani. Bu bölümde böyle bitti. Arkadaşlar ben tam bu videoyu yayınlayacakken yeni bölümü yayınladılar. Evet, sekizinci bölüm geldi. O yüzden onu da izleyelim. Ben videoyu öyle yayınlayayım en iyisi. sekizinci bölüm gelmiş, onu da izliyoruz bakalım. Ne oluyor? Oo! Clock Man geldi içeri. Oha, şu gibi tükürdü mü az önce? Püh yaptı lan.
Ben de bu videoyu beğenmedim. Oo! Skibidi tuvaleti yaktı lan Clockman. Oha, kül oldu Skibidi tuvalet, şuna bakın. İnanılmaz, acımasız da bir şey yani. Onu geri tekrar düzeltip tekrar mı yakacak? Abi cehennem gibi lan, bu ne? Clockman'i görüyor musunuz? Zamanı geri alıp Skibidi tuvaleti iyileştirip tekrardan yakıyor. Aman Allah'ım, böyle bir işkence yöntemi görülmedi. Top yes yes. Artık hiç mecali kalmadı. Aa, yazıyor. Aa, itiraf edecek. Skibidi tuvaletlerin planını mı anlatacak? Nerede olduklarını mı söyleyecek? Acaba neyi söyleyecek? Clockman geldi. E, bu da e, böyle tavuk çıkan saat galiba. Horoz çıkan saat. Oo! T V Man geldi. Upgrade edilmiş T V Man geldi ve bir şey gösteriyor. Bu ne? Oo! Kamera beni yakalamışmış gibi tuvalet kesecekti ama. Oo, Titan Speaker Man! Ve havaya fişekler atıyor gibi tuvalet. Ama Titan Speaker Man umarım onu yenebilir. Oo, roketler attı böyle. Galiba yenecek onu yani, umarım öyle olacak. Ne oluyor? O ne lan? Skibidi tuvalet'in arkasında ne var lan? Buzdolabı mı? <laughs> O ne öyle? Değişik bir şeydi. Yerin altından bir şey geliyor. Oha, yerin altından bir skibidi tuvalet geliyor. Oo! Clockman yapma. Aa! Oha! Matkap adamlar, bu ne? Yeni karakter matkap adamlar. Oha, skibidi tuvalet değil, matkaplı. Matkap da değil lan, bu ne deniyordu buna? Unuttum şu an bunun adını ama matkap gibi. Sıradaki görev için hazır olun. Görev tipi kurtarma. Oo, bir dahaki bölümde demek ki kurtarma olacak arkadaşlar. Oo, yeni karakter. Oldukça oldukça ilginçti. Gerçekten inanılmaz bölümlerde sizlerle yaşıyorsunuz. Mutlaka anlarınızın yani oldukça farklı bir skibidi tuvalet evreni ve gerçekten inanılmaz sahneler vardı. İnanılmaz aksiyon dolu. Ben sevdim bu seriyi. İsterseniz yeni bölümler geldikçe onları da izleriz. Videoyu seviyorum. Mesela mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Bay bay.